Herkese günaydın. Bugün 5 Ağustos 2024 haftalık piyasa analizi videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir haftaya uyandık maalesef. Hem geleneksel piyasa, dünya piyasaları hem de kripto para piyasası üzücü bir şekilde şu an kıpkırmızı. Neler oldu, neler yaşandı, işte savaş haberleri, istihdam verilerinin Cuma günü açıklanmış olması vesaire, birçok etken var. Teknik olarak da yine bugün bakacağız Bitcoin ve market cap grafiklerine. Bizi de neler bekliyor? Düşüş devam edecek mi? Altcoin'ler zaten artık çok kötü durumda. Bir genel olarak bakacağız. Dilerseniz böyle çok sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü herkes maalesef çok üzülmüş ve sıkılmış durumda. O yüzden hızlıca haberlere geçiş yapalım. Bitcoin ve altcoin'lerde panik dalgası büyüdü. Düşüşlerin nedenleri. Şöyle bir bakalım. Şimdi biliyorsunuz Trump'ın Bitcoin konferansındaki konuşmasıyla birlikte bir 70'lere tekrar gelmişti piyasa. Ama sonrasında hızlıca bugün itibariyle 58'leri gördük. Daha aşağıda da böyle gelebileceği yerler var. Ama bu düşüşleri hani arkasında neler diye var diye bakacak olursak, mesela burada şöyle bir paragraf okuyorum size. Cuma günkü istihdam verileri ABD ekonomisinde resesyon korkularını körüklemişti. Gerçekten resesyon olasılığı konuşuluyordu ve işte S&P'de de Nasdaq'ta da büyük düşüşler, büyük kayıplar olmuştu. Bu kripto para piyasasına da yansıdı. Düşüşlerin işte savaştan bahsettim. Jeopolitik gerilimler de burada etkili oldu. Ve Trump'ın kazanma şansının da azalmaya başladığı olarak değerlendirmiş Uzman Coin'deki haber. Bunun yanında Jump Crypto işlemleri piyasaya vurmuş olabilir diye bir şey var, paragraf var burada. Algoritmik trading üzerine uzmanlaşmış olan Jump Trading şirketin kripto iştiraki Jump Crypto son 2 haftada borsalara 400 milyon doların üzerinde Ethereum aktardı. Kripto girişimcileri Julian Hosp, kriptodaki çılgın satışların nedeni geleneksel piyasalarda teminat tamamlama çağrısı, margin call dediğimiz alan ve bu nedenle hafta sonu boyunca piyasa boyunca likiditeye ihtiyaç duyan ya da yasal nedenlerden dolayı kripto işini kapatan Jump Trading gibi görünüyor demiş. Jump Trading'in bu manada bir etkisi olduğu düşünülüyor. Şuraya çok şey yapmayacağım. Bu biraz daha yüksek frekanslı işlemler için tetiklenen satış kısa pozisyonları anlatıyor. Böyle bir durum söz konusu.
Senaryo tersine dönüyor. Bankalar Fed tahminlerini revize ettiler. Biliyorsunuz Eylül ayında Fed'le alakalı, Fed'in indirim yapması gereğiyle alakalı çokça artık konuşuluyor. Çünkü işte Nasdaq ve S&P'deki bu geri çekilmelerin de sadece kripto para piyasasıyla alakalı bir durum olmadığı ve geleneksel piyasalarda maalesef bunun Fed'in faiz indirimini artık yapması gerektiği konuşuluyor. Burada yatırımcılar Fed'in geç kalmış olma ihtimali nedeniyle kaygılıymış. Bunun bir etkisi borsadaki düşüşlerde görüldü zaten. Öte yandan Fed'in faiz ne kadar indirmeye başlayacağı yerine, yani Eylül ayında ne zaman başlayacağı artık konuşulmuyor. Eylül kesinleşmiş gibi bakılıp ne kadar büyüklükte bir faiz indirimi yapılacağı konuşulmaya başlanmış. Donald Trump yeni Bitcoin planını ilk kez açıkladı diye bir haber var. Trump'ı daha önceki videolarda konuşmuştuk biliyorsunuz. Hani Bitcoin'in süper gücü yapacağını söylemişti Amerika'nın ama şunu tekrar hatırlatayım. Bir önceki videoda da söylemiştim. Trump'ın söylemleri evet çok güzel fakat Trump hala seçilmiş bir başkan değil. O yüzden hani herkes böyle Trump konuştu. Bundan sonra hani piyasalar niye düşüyor, neden yükselmiyor tadında bakabiliyordu. Çünkü bu bir politika demiştim, bu bir strateji demiştim. Seçimler henüz olmadı. Başkan adayı hala başkan olup olmayacağı kesin değil. Bunlar sadece söylemden ibaretti. O yüzden de burada hani yükseliş beklemek çok manalı değildi. Trump son röportajında şöyle bir şey söylemiş. Kim bilir belki 35 trilyon dolarlık ulusal borcumuzu kripto ile ödeyebiliriz. Onlara bir miktar Bitcoin verip 35 trilyon dolarlık borcumuzu sileceğiz demiş. Aslında burada Bitcoin'e olan güvenini vurgulamaya çalışmış. Aynı zamanda Biden'a yüklenmiş ve Biden'ın kriptoyu engellemeye çalıştığını söylemiş. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok diyen Trump, biz benimsemezsek başkaları benimseyecek. Şimdiden oldukça büyük bir piyasa. Dünyadaki tüm şirketlerden daha büyük olduğunu okumuşsunuzdur. Birçok ülkeden daha büyük. Biz bu alanda lider olabiliriz şeklinde tekrar bir konuşma yapmış. Evet, burada dikkatimi çeken bir haber de şu. Bitcoin ve altcoin'ler için zorlu günler devam edebilir. QCP'den piyasa raporu. Kripto para analiz firması QCP Capital 3 Ağustos tarihine ilişkin piyasa raporunu yayınlamış Telegram üzerinden. Bu hafta piyasa Trump'ın kripto desteğiyle hızla geri çevirerek Bitcoin fiyatını konuşma sonrası 70 bin dolar zirveden bu sabah neredeyse 60 bin dolara gerilemesine neden oldu. Piyasanın düzeltme yapması nedenleri arasında önemli Bitcoin arzının hafta sonu hemen sonrasında piyasaya girmesi yer alıyor. ABD hükümeti bu Silk Road'dan biliyorsunuz Bitcoin'ler vardı. Trump'ın da satmayacağız dedikleri. Yaklaşık 28 bin Bitcoin'i, Mt. Gox dağıtımı 33.960 Bitcoin ve Genesis alacaklı dağıtımda 1,5 milyar dolar değerinde Bitcoin ve Ethereum piyasaya sürdü. Bu piyasaya sürülme senaryosunun da aslında Tetiklediğini yazmışlar. Ayrıca madencilik zorluğunun da %10.5 artarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşması madencilerin üzerine satış baskısı oluşturdu. Makroekonomik olumsuzluklar da düzeltmenin diğer bir neden olarak öne çıkıyor denmiş. Haberlere böyle bir göz atmış oldum. Bir de ETF'lere bakalım isterseniz. Şimdi evet, en son işte 15 Temmuz'da 15 Temmuz tarihleri arasında güzel girişler vardı. İşte 22'sine kadar bu devam etti. Önceki videolardan hatırladım. Sonrasında kırmızı olarak gördük. Girişler çok azaldı. En son 2 Ağustos'ta da artık karşılamayacak duruma gelmişti. Eksi 237.4 milyon dolarları görmüşüz. ETF girişleri de maalesef bu anlamda piyasanın durumunu özetliyor diyebilirim. Ethereum ETF'lerinin bir durumuna da bakalım. Burada da görüldüğü üzere ETF girişleri oldukça sıkıntılı. Totale bakıldığında da bayağı 511.2 milyon dolarlık bir şey var, eksi yazan. O yüzden burayı da hızlı bir şekilde geçiyorum. Hani anlatmaya gerek yok, kendini anlatıyor diyebilirim. On-chain datalarına bakacak olursak MVR ve Z-score. Şurayı zoomlayalım yine geçen seferki gibi. Evet, normalde şuranın üzerine atması lokal olarak bir şurada dipte dönüşüm olabileceğini konuşmuştuk ki o hani aslında hedeflerine gitmiş görünüyor. Şunu da hani anlatmaya çalışmıştım. Bir düşüş trendi başlamıştı burada. Sonrasındaki yükselişler yeni tepeler yapamamıştı. Sonra tekrar bir düşüş, yeni bir dip. Sonra tekrar bir düzeltme hareketi yeni bir dibi getirebilir. Yani 1.14 seviyelerine kadar geri çekilebilir MVR ve Z-Score. Şu an 1.52 görünüyor. Yeşil alana doğru şu an böyle bir gidiş var diyebiliriz ki orası uzun vade alım yapabileceğimiz noktalar diye konuşmuştuk. Şimdi bir de 200 haftalık hareketli ortalama sıcaklık haritasına bakalım. Bu böyle çok ani değişecek bir durum değil biliyorsunuz. Hala hani mavi şeyde. Burada price olarak da 58'leri şu anda yaşıyoruz. Bu böyle her hafta kontrol etmeye çalıştım ama çok da hani değişikliğin olmadığı bir alan. Şurada da kısa vadeli holderların gerçekleşen fiyatına baktığımızda geçen hafta bu şeyin price'ın üzerindeydik. Ama şu an aşağısına sarkmış durumdayız. O yüzden biraz burada tabii ki dengelerin bozulduğunu görüyoruz. Buradan aldığı şey yapamadı, sekemedi. O yüzden bunun altında olmamız şu an çok iyi bir şey değil diyeyim. Ve Yani sıcaklık haritasına döndüğümüzde de çok dönmek istemiyorum ama Bitcoin az önce 8 küsürlerdeydi. Şu an eksi 9'lara kadar gelmiş. Ve yavaş yavaş isterseniz TradingView'u açıp grafiklerimize bakalım. Bitcoin. Evet, burada öncelikle haftalıkta başlayacak olursam haftalıkta bir ikili tepe yaptığını, neckline'ın kırıldığını, 2618 stratejisiyle burada bir işlem aldığımı söylemiştim. Günlüğe dönecek olursam da şimdi bu işleme şuradan girmiştim. Sonrasında yukarıda bir küçük ekleme daha yapınca buradaki ortalamayı yukarıya çekmiş oldum. Ve şu an aşağı doğru sarkıyoruz. İlk hedef burada 53.329'du ki bugün itibariyle geldi. Şöyle biraz daha büyüteyim. İkinci hedef 2618 stratejisinin ikinci hedefi ise şu eksi 0.272 bölgesi oluyor. O da 48.212'lere tekabül ediyor diyebilirim. Şurada da şöyle çizmem gerekirse da haftalıkta çizmeye çalışayım o kısmı. Şurada bir destek alanı mevcut. Üçüncü hedef olarak da aslında oraların gelmesi şaşırtmayabilir. <clears throat> Düşüş böyle devam ederse şayet. Buraların gelmesi de olası olabilir. Bitcoin'de şu an herhangi bir yükseliş gösterecek ya da buradan döndü diyebileceğimiz bir emare yok. Ama şöyle biraz daha minör küçük zaman dilimlerine gidelim. 4 saatlikte hala herhangi bir seviye yok. Hala çünkü düşüyoruz. Saatlikte herhangi bir dönüş emaresi yok. O yüzden buralardan işte dönüyor, dönebilir, bu seviyelerden şey yapalım gibi söylemleri ben çok doğru bulmuyorum. Hatta şöyle söyleyebilirim. Örnek veriyorum, bu fiyat ikinci hedefe de geldi. Hatta üçüncü hedefe de geldiğini düşünelim. Üçüncü hedefe geldiği noktada direkt buraya emir atmaktansa bu bölgenin içindeyken daha alt zaman dilimlerine inip burada bir dönüş emaresi bulmak, aramak gerekir. İşte bu ikili dip olabilir, tobo olabilir, libra olabilir. Trend dönüş formasyonu arayıp ondan sonra girmek daha mantıklı olacaktır. Aksi halde düşen bıçağı elimizde tutmaya çalışmaktan öteye geçemiyor. Bunu lütfen atlamayın.
Onun dışında Bitcoin'de dediğim gibi şu an düşüyoruz. O yüzden çok da bir hani söyleyebileceğim bir şey yok. Bir total market cap grafiğine bakalım. Evet, burada konuştuğumuz önemli seviye şurasıydı. 2.598 trilyonun üzerine atması gerekiyordu. Atmadığı sürece de düşük tepeler yaptığını dile getirmiştim. O yüzden o hareketi yapamadı ve total market cap olarak da şu an aşağı çekilmiş durumda. Yeni bir dip deneyişi yapıyor ve şu bölgelere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Burası bir destek alanı olarak hani ilk başta düşünülebilir. Şu an hani düşüş devam ediyor diye görüyorum. Geri çekilmeleri yaşıyoruz. Total 2'ye baktığımızda zaten total market cap'ler oldukça birbirlerine benziyorlar. Burada da aynı şeyi konuşmuştuk. İşte düşen tepeler yapıyordu. Bu kötü bir durumdu. Kırması ve önemli dediğimiz seviye 1.181 trilyon doların üzerine atması gerektiğini konuşmuştuk. Fakat o da gerçekleşmedi ki şurada hani bir trendin artık kırıldığını, düşen dip tepelerle birlikte de zaten bunun sinyalinin geldiğini, aslında fiyatın bir tarafa sıkıştığını konuşmuştum. Burada da oldukça aşağı sarkmış durumdayız. Gelebileceği seviyeler olarak burada da ilk başta şuralar diyebilirim. Şu an 767'lerdeyiz. 663'lere kadar çekilme bence olası. Sonra burada bir base yaratıp o zaman belki yukarı yönlü gitmeye devam edebilir. Çünkü bakıldığında aslında şunu da hani ifade etmek istiyorum. Haftalıkta şurada bir akümüle alanımız vardı. Akümüle olduk. Şu çizdiğim çizginin üzerine atmasıyla birlikte aslında trendi yukarı çevirdik. Total 2 grafiğinde. Sonrasında bir higher high yaptık. Bunun bir düzeltme yapması gerekiyordu. Şu an o düzeltmenin içindeyiz. Olası işte şuraları konuştuğumuzda buradan sonra yeni bir yukarı yönlü, hatta şuradaki ATH'ı 1.7 trilyon dolarları hedeflemek isteyecektir. Şu an geri çekilmesi büyük resme baktığımızda bu böyle. Hani piyasaya olan inancımla alakalı da beni teyit ediyor diyebilirim. Total 3'e baktığımda da aslında benzer durumlar yine. Şurada düşen tepeler yaptık. Önemli seviye diye konuştuğumuz 719.6 trilyon milyon dolar seviyeleriydi. Oralara gelemeden şu an aşağı doğru sarkıyoruz. Bu da aynı şekilde şurada yaptığı bir akümülasyon sürecinin şurayla birlikte kırılması, sonrasında gelen düzeltme hareketi. Bu da 407'lere kadar geri çekilebilir. Buradan sonra yeni bir İmpulsif hareketle yukarı yönlü gidecektir. Ama tabii ki bu aralıklar işte bizi şu an yoran, piyasanın çok çok geri çekilmesine, elimizdeki özellikle spotta ki malların da değer kaybetmelerine yarayan aralık bu aralık. Buradan sonrası belki güzel olacak. Hani şu an şey yapmak istemiyorum, hopium da vermek istemiyorum. Herkesin morali bozuk ama şu aralık bizi biraz yoracak diyebilirim. Bitcoin dominansına bir bakalım. Evet, Bitcoin dominansta şu şeyi konuşmuştuk. 58.62 seviyesine kadar gelebilir diye. Ki önemli seviye olarak da işte 57.03'ün üzerinde kapanış bekliyor diye söylemiştim. Haftalıkta baktığımda şu mum o kapanışı getirmedi. Sonrasında üstüne attık. Bu hafta ne gösterecek ona bir bakacağız. Yani dominans olarak bir düşüşle alakalı emare yok. Size hani altcoin'lere para akacak diyemem ki mantıklı olan da bu değil. Genel olarak döngülerdeki durum şöyle. Önce Bitcoin bir boğa yaşıyor. Sonrasında tabii yeni kullanıcıların gelmesiyle birlikte sonrasında da Bitcoin artık zirvelere yaklaştığında onu takip eden altcoin'ler oluyor tabii ki ama asıl altcoin sezonu Bitcoin dominansının oldukça tatmin edici seviyelere gelip boğasını yaşayıp ondan sonraki kar realizasyonunun altcoin'lere akmasıyla birlikte gerçekleşiyor. O yüzden size şu anda altcoin'ler yükselecek gibi bir şey söyleyemem. Bunun için oldukça uzun bir zamana ihtiyacımız olabilir. Şimdi dolar endeksine de bir bakalım. Dolar endeksinde ne konuşmuştuk? Burada bir trend takip etmiştik. Şu dipten bir yükseliş yaptığını, burada bir yeni tepe oluştuğunu, düzeltme hareketi, yeni bir düzeltme dip, sonrasında yeni bir yüksek tepe, yeni bir düzeltme hareketi. Sonra gelen hareketin yeni bir tepe yaptıramaması bize burada sinyal vermişti dönüşle alakalı. Sonra aşağı çekilmişti ama şurayı kırmadığını ifade etmiştim. Olası bir 2.618 stratejisiyle şuraya kadar gelebilir. Sonrasında bu düşüş gelip şu alttaki yükselen trend çizgisine kadar sekebiliriz diye konuşmuştuk. Tam 618'e gelmedi ama muhtemelen şu daha küçük zaman dilimlerinde baktığımda 0.5'i değdi diye görüyorum. Sonrasında da aşağı doğru dolar endeksi de kırıldı. Normalde dolar endeksi düştüğünde Bitcoin'de hani artışlar görüyoruz ama bu şu içinde olduğumuz dönem gerçekten acayip değişik bir dönem. Bitcoin'de dolar endeksi düşmesine rağmen düşüşüne devam etti. Tüm global piyasaların olduğu gibi dolar burada değer kaybetmiş ve beklentim hala burası. Bunun altında kapanış gelirse de daha aşağıları konuşacağız diye söyleyebilirim. Dolar endeksindeki analizimiz de devam ediyor. Evet, S&P'de daha önce baktığımız geri çekilmeler buralardaydı. Artık o da bayağı bir geri çekildi. Ama haftalıkta hala şunu söyleyebilirim. Yani şuradaki hareketin çok çok benzeri bir yükseliş hareketi gelmişti. Şu düşüş hareketi de bunun geri çekilip şey yapması. Şu anki hareket de aslında sonrasında yeni bir şey geliyor, yüksek tepe geliyor. Şu an içinde bulunduğumuz dönem şuradaki gibi bir düzeltme hareketi olabilir. Burada kritik seviye şuranın altında kapatmaması ki burada bir obo oluşuyor olabilir. Daha geri çekilip sonra bir tepki alıp burada sağımızı oluşturup sonrasında büyük bir düşüşü tetikleyebilir. Şu an gördüğüm şey bir düzeltme hareketinin içinde olduğumuz. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Şuradan başlayan bir yükseliş hareketi var ki buradan şu son yaptığı tepeyi şöyle bir işaretleyecek olursam buradaki yüksekliğe dikkat edin. Burayı momentum olarak konuşacağız, anlatacağım. Sonra bir geri çekilme oluyor. Son şey burası, yüksek tepe burası. Son yüksek tepeden bir sonraki yüksek tepeye olan momentum şu şekilde. Sonra bir sonraki yüksek tepeden mevcut yüksek tepeye momentuma baktığımızda momentumun zayıfladığını görüyoruz. Bu da aslında bir nasıl yüksek dipler yapmasını beklerken yüksek dipler yapamadan alçak dipler yapıyor ya, trend bozulmadan önce bize sinyal veriyor. Bu da momentumun zayıfladığını aslında orada bir sinyal olduğunu gösteren emarelerden biri. O yüzden momentumun da S&P'de zayıfladığını lütfen göz önünde bulundurun. Son olarak bir de Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta da çünkü bu hafta geri çekilmeler oldukça fazla yaşandı. Bütün aslında aldığı o yükseliş şeyin hareketini geri vermiş oldu.
Burada şuranın likiditesi alınmış diye görüyorum. Şöyle bir de aylığa bakacağım Nasdaq'ta. Şimdi Nasdaq'taki durumu da şöyle özetleyeyim. Evet, burada endeks oldukça fazla yükselmişti. Son yüksek tepesi burasıydı. Bir düzeltme hareketi geldi. Sonra buradan aldığım momentumla birlikte yeni bir yüksek tepe yapamadı. Bir alçak tepe yaptı. Sonra tekrar aşağı geldi. Şurayı kırmadı. Bu güzel bir şey. Sonrasında buradan aldığı hareketle bir önceki yüksek tepenin aşılmasını bekleriz. Ama oradan sert bir red yedi. O yüzden bu da Nasdaq için kötü bir senaryo. Bu aşağı geri çekilme daha da derinleşebilir. O yüzden Nasdaq'ta da böyle bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Ama devam ederse o zaman kendini belki kurtarabilir. Şuranın üzerinde kapanış yapması gerekiyor 71.65'in. Ama şu an olası işte haber akışı bize bunun ne kadar müsaade edecekleri konusunda çok bir olumlu senaryo verdiğini söyleyemem. Evet, şöyle kısa bir özet yapmaya çalışayım. Düşüşler derin bir şekilde başladı haftaya. Bunun arkasında birçok sebep olduğu konuşuluyor. İşte savaş söylemleri, jeopolitik haberler. Onun dışında Cuma günü yayınlanan istihdam verisinin resesyon ihtimalini dillendiriyor olması, S&P ve Nasdaq gibi büyük endekslerdeki geri çekilmeler, bunların hepsi aslında piyasayı etkiledi. Teknik olarak da konuştuğumuz şeylerdi. Özellikle hani biz kripto para piyasasında çokça işlem yaptığımız için Bitcoin üzerinde söylüyorum. Ki an itibariyle de 51.706'lara gelmiş durumdayız şu anda. Düşüş o anlamda hala devam ediyor. Şurada arada bir şey vardı. Oraya yaklaşmışız. Bu geri çekilmeler maalesef devam edecek. Şunu da söyleyeyim. Tamam, bu işlem hani güzeldi ama benim de hani kendi şeyimi de dile getirmem gerekirse altcoin tarafında hani yakalandığım, sepetimin altının delindiği söyleyebilirim. O anlamda spot cüzdanım çok çok zarar görmüş durumda herkes gibi. Vallahi sağlık olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Daha çok çalışmaya, daha çok öğrenmeye, kendimizi geliştirmeye adamamız gerekiyor. Böyle daha swing işlemlerle belki bu taraftan da ekler yaparak cüzdanımızı doldurmaya çalışacağız. Üzen beni düşmesi değil, daha çok şu oluyor. Doğru zamanda işte doğru realizasyonları yapmış olsaydık şu düşüş anlarında, hemen şu an değil ama Hedeflediğimiz noktalara geldiği durumlarda altcoin'leri böyle neredeyse bedavaya alabileceğimiz fiyatlara alabilirdik. Oralara ekleme yapamıyor olmak beni daha çok üzüyor. Onun dışında çünkü piyasaya güvenim tam. Böyle her proje kalacak diye bir şey söylemiyoruz. Tabii ki hani her zaman bunu yıllardır dile getiriyorum. %98'i 99'u silinecek bir piyasadan. Çünkü teoride dünyayı değiştiren, pratikte hiçbir şey yapamayan projeler çöplüğü halinde bir piyasa burası. Ama hani güvenilen majör dediğimiz coinler tabii ki bu ekosistemde yer almaya ve sonrasında güzel paralar kazandırmaya devam edecekler. Ama biraz sabır gerekiyor. Zaten hani borsa işi böyle. Sabırsızların sabırlı olanlara parasını aktardığı yer diyebiliriz. O yüzden hani moraller bozuk, farkındayım. Benim de bozuk. Ama moral bozukluğuyla devam ederek daha kötü kararlar vermeye itmemeli bu durum bizi. O yüzden kendimizi iç motivasyonumuzu yapıp piyasaları daha iyi okumaya, okumayı daha iyi öğrenmeye odaklanabiliriz. O yüzden kendinize yatırım yapmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah haftanın sonlarına doğru daha güzel şeyler olur. Daha güzel şeyleri konuşuruz. Ama hani önümüz aydınlık diyebilirim. Bu dönemlerin bize biraz daha sabrı öğrettiği, para yönetimini öğrettiği ve kendimizi geliştirdiğimiz dönemler olarak hatırlarız inşallah diye videonun kapanışını yapayım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.